Merhaba değerli izleyenler, Yaşam'da Politika programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da farklı konu ve konuklarla beraber gündeme gelen konuları konuşacağız. Bu haftanın en çok konuşulan gündemi PKK lideri Abdullah Öcalan'la Sayın Abdullah Öcalan'la görüşme gerçekleştirilecekti. Buna dair mecliste kurulan komisyon gidip gitmeme tartışması yapılıyordu. Nihayetinde bir eşik aşıldı ve mecliste bir komisyon gitti İmralı Adası'na, Abdullah Öcalan'la görüştü ve buna dair bir açıklama yapıldı. Açıklama kamuoyuna yansıdı. Bir takım tartışmalar bununla beraber gelişti. Muhalefet partilerinden yeterli destek göremediği, CHP'nin buna dair komisyon üye vermediği, yine aynı şekilde bununla beraber Deva Partisi'nde de bazı istifalar gerçekleştiği kamuoyuna yansıdı. Biz de bu hafta bu komisyon görüşmeleri ne oldu, ne bitti, tarihsel bir eşik olarak görülen bu durumu konuşacağız. Bu hafta konuğumuz DEM Parti Muş Milletvekili Sümeyye Boz. Sayın Boz, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sayın Boz, bildiğiniz gibi komisyon partide mecliste bulunuyorsunuz. Aynı zamanda komisyon tartışmaları vardı. Bir eşik aşıldı deniliyor. Tarihi bir şey oldu. Kimilerine göre son yüzyılın en büyük isyan hareketinin lideriyle devlet bir görüşme gerçekleşti ve yıllardır Kürt kamuoyunun Kürt Önder Abdullah Öcalan'ın dediği muhataplık resmi bir statüye kavuştu. Bu anlamda size yansıyan, topluma yansıyanları bir siyasetçi olarak yorumlayabilir misiniz bize?
Yani elbette aslında birazcık belki de bu komisyonun kurulduğu aşamaya biraz daha geçmek, belki de oraya vurgu yapmak gerekebilir. Bildiğiniz gibi 5 Ağustos'ta kuruldu ve bu kurulma öncesinde 27 Şubat'ta Sayın Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu bir demokratik toplum ve barış çağrısı vardı. Bu çağrının sonrasında gerçekleşen görüşmeler ve ortaya konan bazı iradelerle 5 Ağustos'ta aslında bu komisyon kuruldu ve toplantılarını yaptı. 21 Kasım'da yani komisyonun adaya gitmesine karar verilen 18. toplantıya kadar da birçok toplantıda bütün tarafları, muhatapları, çatışma ve ülkede yaşanan gerilimlerden etkilenen bütün kesimleri dinledi. Ve nihayetinde bu görüşmenin 24 Kasım'da gerçekleştiğini biliyoruz. Komisyon temsilcileri katıldı. Sizin de dediğiniz gibi öncesinde zaten çok tartışmalı başladı. O da adaya kimler gidecek, kimler gitmeyecek. Evet oyu verenler, hayır oyu kullananlar ve çekimser davrananlar, bütün grup yani komisyondaki bütün üyelerin tutumları da halk tabanında da ve farklı siyasi çevrelerden de çeşitli değerlendirmelere tabi oldular haliyle. Ama işin Önemli noktası şuydu, bütün değerlendirmelerin içerisinde eleştirenler, yani bu hayır kararı ve çekimser kararını eleştirenlerin hepsinin ortak bir noktası bu kadar tarihi bir konu, çözüm olanaklarının bu kadar olgunlaşmış olduğu, özellikle ana muhatabın, ana aktörün bir sözüyle birçok adım atılmışken böylesi bir durumda bu kadar çekimser davranmanın bir siyaset gereği olmayacağını, çünkü siyasetin özü itibariyle aslında sorunları çözme maharetinin olması gerektiğini, siyasetin özünün var olan problemleri ortadan kaldırmaya dönük araştırma, çalışma, girişim ve cesareti göstermesi gerektiğiyle ilgili genel bir kanı ortaya çıkıyor. Haliyle bu durumda ertelemek ya da var olan mevcut durumdan kaçınmaya çalışmak, çekimser davranmak, bir ihtiyatı gündeme getirmek bir siyasi karar değil, aslında siyasetsizliğin ortaya çıkardığı bir durum olarak da kendini göstermiş oldu. Biz de 100 yıllık, 200 yıllık yani hatta tarihi bir problemin, tarihi bir sorunun çözümüyle ilgili böyle bir çekimser davranışın çok kritik bir fırsatı kaçırmak olduğunu hep ifade ettik. Ve nitekim de bunu her alanda da dile getirmeye çalıştık. Ve özüne geldiğimizde sizin ifade ettiğiniz gibi komisyonun şu anki durumu da çözüm iradesini göstermek için siyasi bir adım attı ve haliyle de şimdiye kadar devlet heyetiyle ve diğer İmralı heyeti üyeleriyle yapmış oldukları görüşmenin dışında şu anda sorunun çözümü için sürekli işaret edilen meclis ve meclis zeminde ortaya konan komisyon ve bu komisyonun bu siyasi çözüm perspektifi ve refleksiyle hareket ederek adaya gidip görüşme yapması ve konunun artık siyasi bir çözümü için ilk adımını ortaya koymuş oldu aslında.
Evet, sizin dediğiniz gibi kimi yorumculara göre aynı zamanda CHP'nin bu tavrı bir taraftan bir sorumluluktan kaçınma olarak değerlendiriyor. Nihayetinde CHP bu Türkiye'nin kurucu bir partisi ve bir yüzyılda gelişen çoğu olayların aslında bir taraftan da sorumluluğu var ve sorumluluğa karşı. Siz de siyasetsizlik diyorsunuz. Peki bundan sonra CHP'nin komisyona dahili, bu sürece dahili konusunda neler düşünüyorsunuz? Olacak mı? Pozitif yönde neler yapılacak?
Yani CHP yaptığı açıklamada aslında bu kadar ciddi anlamda iktidar tarafından baskı altına alınmak, demokratik siyasetin önünü kapayacak bir takım çalışmaların olması ve CHP'yi içten daraltmaya dönük politikalarını eleştiren bir yerde durduğunu, ancak çözüme dair hala istençli olduğunu fakat adaya gitme konusunda biz çekimsel davranıyoruz, ilkesel davranıyoruz diyerek bir savunma yapmaya çalıştılar ama Siyasetin ilkesinin özü risk alabilmek. Yani asıl siyasette ilki olan şey barış iradesi ve bir çözümle ilgili gerçekten ortada bir risk varsa bile onu üstlenmek ve bunun üzerine gitmektir diye düşünüyorum. Yani muhalefetin, yani CHP'nin şu anda iktidara karşı yürütmeye çalıştığı bu muhalefet zemininde asıl rotasını birazcık yanlış yere kırdığını düşünüyorum. Yani iktidara muhalefet edeyim, Erdoğan'a muhalefet edeyim derken biraz çözüm karşıtı bir yerde ister istemez konumlanan bir duruma düştü. Fakat sonrasında biz o masayı terk etmeyeceğiz. Hala masanın içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki koşullarda da hangi sorumluluk varsa bunu sürdürmeye çalışırız kısmı önemli ama elbette ki eksik olduğunu ifade etmem gerekiyor. Çünkü daha önceki deneyimlerde de biz bunu kendilerine de hatırlattık. Her ne kadar şimdi Özgür Özel bir öz eleştiri vermek durumunda kalsa da milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılması ile ilgili yetmez ama evet sürecini hatırlatmaya çalışıyorum. Ama bu çok daha derin bir konu, çok daha tarihsel bir mesele. Gerekli sorumluluğu ve inisiyatifi almadığı takdirde bir öz eleştiriyle durumu kurtarabileceği ya da kendini aklayabileceği bir mesele olmaz açıkçası. Yani siyasette ilki olarak tanımlandırdıkları şey cesaretten yoksunluk ve kendi iç dengeleri içerisindeki o ulusalcı kodların karşısında yenik düşmesi olduğunu düşünüyorum açıkçası ben.
Evet, aslında siz de belirttiniz, tarihsel bir olaya karşı CHP biraz da tarihsel kodlarına geri döndü diye Kürt kamuoyunda çokça yorumlandı. Peki bundan sonra komisyon gitti geldi, bir tabuydu, tabular yıkıldı, buna da dair çok büyütüldü. Aslında 93'ten beri kimi devlet yetkilileri PKK lideri Abdullah Öcalan'la çözüme dönük görüşlerde bulunuyordu. Ama ilk defa bir meclis çatısı altında kurulan bir komisyon resmi anlamda İmralı'ya gitti ve Sayın Abdullah Öcalan'la görüştü. Bu görüşmeye dair neler konuşuldu? Buna dair bilginiz var mı peki polis bilgileri olarak?
Yani şöyle aktarayım, zaten komisyon üyeleri yani heyet olarak görüşmeye gittikten sonra bir dar çerçeveyle açıklama yaptılar. O açıklamanın içerisinde yine işte bu sürecin başarıya ulaşması, hatta metnim vardı, oradaki bir noktayı size ifade etmek istiyorum. Toplumsal bütünleşme, kardeşliğin pekiştirilmesi ve bölgesel perspektife yönelik sürecin pozitif ilerlemesi açısından olumlu sonuçlar alınmıştır diye daha genel bir ifadede bulundular. Ancak önümüzdeki günlerde Komisyon Başkanı ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un dahiliyetiyle, yani komisyona yapılacak olan aktarım ve bilgilendirmeden sonra onların kamuoyuna bir açıklama, görüşmenin içeriğine dair daha detaylı bir bilgi vereceklerini biliyoruz. Ancak detaylar şu an bizimle de kamuoyuyla da paylaşılmadı. Sadece kamuoyuyla paylaşılan bu kısma hepimiz vakıfız. Fakat özeldeki görüşmelerde olumlu geçtiğini, Hani sonuçta sizin de ifade ettiğiniz gibi şu an bir resmi bir görüşmenin gerçekleştiğini söylüyoruz ama sonuçta Sayın Öcalan'ın da muhtemelen bu görüşme içerisinde PKK'nın nasıl doğduğuna, nasıl geliştiğine ve şu anki bu kararın nasıl alındığına dair kendi bulunduğu yerden örgütün lideri ve kurucusu olarak nelere ihtiyaç duyulduğunu, bu süreci olgunlaştıran meselelerin neler olduğunu muhtemelen paylaşmıştır diye düşünüyoruz. Daha önceki Demokratik Toplum Manifestosu'na dair çıkarımlarımızdan hareketle bunu söyleyebilirim. Orada da dikkat çekmemiz gereken, dikkati oraya çekmemiz gereken mesele şu: bu hareketin doğuşunda zaten bir devlet stratejisi, bir siyasi perspektif vardı. Haliyle bu hareketin doğuşu da hiç kimse bunu siyasetin dışında bir durum olarak değerlendiremez. Hiçbir siyasi şimdiye kadar irade bunu çözüme kavuşturmamış, iyileştirmemiş, ilgili alt koşulları belki hazırlamamış ya da bunu tetikleyen ve bozmak isteyen başka iradeler, güçler ortaya çıkmış olabilir. Ama bugün geldiğimiz noktada siyasetin hepsi topyekün olarak, tabii birkaç daha ulusalcı kısımları devre dışı bırakarak söylüyorum, hepsinin bu çözüm iradesinde bir konsensüs yarattığı noktada hemfikir olun. Yani artık siyaset geçmişten bugüne kadar bu konuya çok parçalı bir yerden bakmıyor. Bunun çözüme kavuşması gerektiğini düşünüyor ve bunun da bir siyasi mesele olduğu için meclis zeminde çözülmesini işaret ediyor. Bu yüzden de Sayın Öcalan'la yapılan görüşme aynı zamanda onun siyasi aktör olarak kabul edildiğinin de bir başka boyutunu bizlere göstermiş oluyor. Artık siyasi taraflar bu durumu çözmek için yol yürümeye devam edecek diyebiliriz.
Evet, belirttiğiniz gibi tabular yıkıldı, bir eşik aşıldı ve muhtemelen Sayın Öcalan daha önce kamuoyuna yansıyan PKK'nın çıkış tarihi niye oldu, bugüne geldi, devletin burada rolü neydi, onun üzerine bir aktarım olduğu yönünde kamuoyuna böyle bilgi sunuldu. Peki bundan sonra sizce neler olacak? Bir eşik vardı, aşıldı. Evet, İmralı'ya gidildi. Baş müzakereci olarak resmen Abdullah Öcalan tanındı. Peki bundan sonra neler yapılacak? Kim yorumculara göre yasal adımların, demokratik entegrasyon yasal adımların atılması gerekir. Ama aynı zamanda da bugün Tülay Hatimoğulları grup toplantısında görüşmenin içeriğini şeffaf bir şekilde topluma açıklamasını söyledi. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani biz sürecin başından bu yana her konuda şeffaflıktan ve bunun kamuoyuyla doğrudan paylaşılması gerektiğini hep ifade ettik. Ve bu yüzden de gerek komisyonun yapmış olduğu görüşmeleri hepsini DEM Parti olarak bizler sahada birebir halkla paylaşarak bu süreçte neler oldu, neler gelişti, hangi adımlar atıldı, işte PKK hangi adımları attı, bu konuda hangi düzenlemeleri istiyor, neleri talep ediyoruz anlamında halkla doğrudan bunu paylaşan, kamuoyunun bilgisine sunan tek kesim DEM Parti oldu. Ve bu yüzden Biz de her fırsatta komisyonda yapılan bütün görüşmelerin, bütün çıplaklığıyla, yalınlığıyla o hakikati daha doğru kavranılması, süreçte kimin iradesinin daha çözümden yana olduğunun bütün toplum tarafından doğru zeminde kavranması için yine aynı açıklıkla kamuoyunun bilgilendirilmesi gerektiğini ifade ettik. Ve bu bizim şimdiye kadar ilk kez söylediğimiz bir mesele değil ama Tülay Hatimoğulları eş başkanımız bugün bu konuya dair tutumunu bir kez daha grup toplantısında dile getirdi, deklare etmiş oldu. Şimdi bundan sonraki süreçte neler gerekiyor aslında? Şöyle ifade edelim, yani en azından komisyon ilk kurulduğu zamandan bugüne kadar yapılan değerlendirmelerde çok fazla zamana yaymadan hızlı bir çözüm üretebilmek açısından toplantıların ve görüşmelerin sonlandırıldıktan hemen sonra işte en son görüşmenin Sayın Abdullah Öcalan'la yapılması ve o görüşmenin üyeler tarafından gelip komisyona aktarılması, komisyonun bütün üyelerinin bilgilendirilmesi ve bu bilgilendirme sonucunda her partinin çözüme dair perspektiflerinin yer aldığı önerilerin, taleplerin ve komisyondan toplam olarak çıkan çıktıya dair bir raporunu hazırlamasını bekliyoruz. Ve bizim de bu konuda hazırlıklarımız var. DEM Parti'de hatta raporunu tamamlamak üzere diyebilirim birkaç husus dışında hazır diyebilirim. Ve her grup kendi raporunu hazırladıktan sonra ortak bir raporla bu çıkan ortak raporun ilgili ihtisas komisyonlarına, meclisin diğer ihtisas komisyonlarına ve oradan genel kurula gelmesini öngörüyoruz. Ve tabii ki bu süre içerisinde Sayın Öcalan'ın da işaret ettiği ve bizim de sürekli arkasında durup tekrar ettiğimiz şey, bu sürecin güvencesi olacak mesele siyasi, hukuki ve anayasal zeminde çalışmaların somutlaştırılması ve bununla ilgili bir yasa düzenlemelerin hayata geçirilmesi. Yani artık negatif devrim dilinden artık pozitif bir aşamaya geçilmesi için gerekli adımların atılması ve bu ikinci aşamayı da yasal ve hukuki zeminlerle çerçevelemek, genel kurulda ve ihtisas komisyonlarında bunların kararlarının ortaya çıkmasını bekliyoruz. Tabii ki bunlar yine o komisyonlarda farklı tartışmalar yürütülerek ilerleyecek. En kısa sürede tamamlanmasını ve demokratik entegrasyon meselesinin de bu devletin kendi özünü de demokratikleştirerek yeni bir alana adım atacak, geçiş yapacak, süreci hızlandıracak faaliyetler geçirmesini bekliyoruz diyebilirim.
Evet, siz bahsettiğiniz DEM Parti'nin de bu konuda hukuki olarak bir takım hazırlıkları var. Komisyon da zaten tavsiyeler, bir rapor hazırlayıp buna dair yapacak. Peki bu sürecin biraz daha böyle pozitif yönde daha fazla ilerlemesi için kimi yorumculara göre yine Belli yasal adımlara gerek duyulmadan bazı şeyler de yapılabilir. Örneğin AİHM tarafından verilen umut hakkı kararı, umut ilkesiyle beraber binlerce insanın bu konuda özgürlüklerine kavuşması, yine aynı zamanda AİHM'in Kobani davası üzerinden, Demirtaş davası üzerinden verdiği karar var, kayyumlar var. Buna yönelik peki iktidar partisiyle buna dair istişarelerde bulunuyor musunuz? Buna karşı ne gibi adımlar atılması konusunda teşvikleriniz oluyor mu?
Yani gerek Cumhurbaşkanı'yla gerek Adalet Bakanı'yla ya da İçişleri Bakanı'yla her yapılan her görüşmede aslında buna dair de süreçten bağımsız olarak da, hani bu barış sürecinin bağımsız olarak da her görüşmemizde bunlarla ilgili adımlar atılması hem bu sürece katkı sağlayacak meseleler olduğunu ve güveni, inancı kamuoyunda bu sürecin gerçekten de ilerlediğine dair intibayı da olumlayacak adımlar olarak olduğunu hep ifade ettik. AİHM kararlarına da baktığımızda hani meseleyi biz sadece artık hukuki olarak da değerlendirmiyoruz aslına bakarsanız. Çünkü eğer şimdiye kadar sadece hukukla çözülebilecek bir mesele olmuş olsaydı AİHM kararlarının defalarca vermiş olduğu meseleler yerine getirilmiş ve arkadaşlarımızın özgürlüğü sağlanmış olur. Bu yüzden bunu da siyasi bir mesele olarak değerlendirdiğimiz için isterlerse şu an bu sürece katkı sağlayacak iradeyi ortaya çıkarırlarsa AİHM kararlarından tutun ki en önemli meselelerden biri de umut hakkının gündeme getirilmesi. Yani bu yüzden evet hukuki ve yasal çalışmalar önemli ancak öte yandan da bizim muhalefetle beraber sürdürdüğümüz ayrı bir muhalefet çalışması daha devam ediyor. Yani şöyle doğrusunu ifade etmek gerekirse biz bir yandan çözümü, demokratik toplumu ve barışı inşa etmek için bir irade ve sorumluluk ortaya çıkarıp yürütmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yani bir iktidarla birlikte çözüme dair bir adım atmaya çalışıyoruz. Ama öte yandan da diğer yandan muhalefet de yürütmeye devam ediyoruz. Yani yine iktidara karşı muhalefetimizi diğer konularda sürdürüyoruz. Bu yüzden yani ikili bir şey gibi biz süreçle ilgili olan konularla süreç dışındaki antidemokratik uygulamalarını birbirine karıştırmadan ama her ikisinin de birbirine etki edecek olumlu ve olumsuz tarafları da gözler önüne sererek olumsuz durumların elimine edilmesiyle ilgili önerilerde olumlu durumların da yani olumlu kararların da sürece nasıl katkı sağlayabileceğini telkinde sürekli bulunuyoruz ve bu konudaki taleplerimizi net bir şekilde ifade ediyoruz. AİHM kararları uygulanmalı, umut hakkı devreye girmeli, kayyum politikasından derhal vazgeçilmeli ve kayyumlarla görevlerinden alınan belediye eş başkanlarının bir an önce görevlerine başlatılması da bu diğer konularımızdan biri. Ama bunu birazcık süreç dışında kendi muhalefetimizin bir parçası ama sürece katkı sunacak başka bir konu olarak görüyoruz diyebilirim.
Evet, gerçekten de belirttiğiniz gibi bu sürecin herhalde asli unsuru bir taraftan müzakere ederken bir taraftan da mücadele etmek olarak ve bu da bu yüzden herhalde DEM Parti'nin yalnız bırakılmaması, genel anlamda toplumsal desteğin artması gerekir. Sayın Boz, gerçekten de çok önemli bir konuyu konuşuyoruz ve konuşmaya devam edeceğiz. Ama maalesef bizim de süre sorunumuz var. Bu anlamda son olarak ne söylemek istersiniz?
Yani şöyle ifade edebileyim, bu çözüm süreci sadece iktidarın inisiyatifine bırakılacak kadar basit bir mesele değil. Bu yüzden bütün kesimlerin, bütün tarafların tıpkı 27 Şubat çağrısındaki bu süreci sahiplenme konusunun bütün toplumsal alana yönlendirilmiş olması gibi bu sürecin de aynı şekilde tek muhatabı iktidar değil. Bu anlamda biz nasıl bir dünya istiyoruz, nasıl bir yaşam formüle ediyoruz, nasıl bir paradigmayı savunuyorsak, hani bunun tahayyülündeysek, o konuda kendine dert edinmiş demokrasiyi, eşit yurttaşlık temelinde bir araya gelecek olan halkların, herkesin aynı temelde bu sürece sahiplenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden tercih yapmak gerekiyor. Yani iktidarın şekillendirip çerçeveleyeceği bir sürece teşne olmak mı, yoksa bu sürecin asli öznesi olarak yön veren yerde olmak mı? Bütün siyasiler ve kurumların ve halkın da bu konuda bunun kendisinin bir sorumluluğu olarak görmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu süreç çünkü hepimize kazandıracak ve kaybetmek gibi bir lüksümüzün olmadığını ve böyle bir konuya kendimize layık görmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Gerçekten de bu tür süreçlerde deniliyor ki müzakere süreçlerinde ne kadar cesur olunursa, ne kadar farklı, daha yüksek dozda ses çıkarılırsa bu süreçlerin selameti açısından daha iyi olacağı belirtiliyor.
Dünya örnekleri de bize
Evet. Buyurun, anlayamadım.
Pardon. Dünya örnekleri de aslında bize tam da bunu gösteriyor çünkü. Her ne kadar bu süreç dünya örneklerinden biraz daha farklı tarafları, daha özgün bir muhtevası varsa bile ama cesaret konusunda ve tarafların, muhatapların sorumluluk alması konusunda bize çok önemli deneyimler gösterdi diyebilirim.
Gerçekten doğrudur. Bu süreçte sadece Kürtler değil, tüm herkese kazandıracak bir barış rüzgarının her yerde esmesi ve bu konuda destek verilmesi gerekiyor. Siz de bu konuda zaten mücadele yürütüyorsunuz. Evet Sayın Boz, gerçekten de çok güzel yorumladığınız sürece dair katkılarınız için, programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizler aracılığıyla bu sürecin toplumsallaşmasına sizler de katkıda bulunuyorsunuz. Bu anlamda sizlerin de emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Yaşam'da Politika programının sonuna geldik. Komisyon tartışmaları gündemdeki yerini korurken aynı zamanda flash bir gelişme olarak komisyondan bir heyet İmralı Adası'na giderek Sayın Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin içeriğine dair pozitif kısa bir açıklama yapıldı ama geniş bir açıklama henüz kamuoyuna yansımış değil. Biz bu süreci farklı konuklarla yine konuşmaya devam edeceğiz. Bu hafta DEM Parti Muş Milletvekili Sümeyye Boz konuğumuzdu. Kendisi tartışmalara dair görüşlerini belirtti. Haftaya yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.